bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri Sogelub şirketinin görevi, çetin sanayi uygulamalarında yüzeyler arasındaki sürtünmeyi azaltmaktır. Özel yağlama yağlarında yaratıcı, tasarımcı ve üretici olan Sogelub, şişe ve züccaciye camı, düz cam, gıda ve yalıtım sanayilerinde Avrupa'nın teknolojik lideridir. Araştırma ve geliştirme bölümü sanayide zor uygulama koşulları için sürekli yeni yağlar üretmektedir. Siparişe özel üretilmiş yağlar verimliliği arttırır, mekanizmaların aşınmasını azaltır, enerji tasarrufunu optimize eder. Bu ürünler değişik sanayi kollarında faaliyet gösteren müşteriler ve üniversitelerin araştırma merkezleri ile işbirliği içinde geliştirilmektedir. altı yüzden fazla referansa sahip olan Sogelub, özellikle çok yüksek ısı, aşındırıcı atmosferler ve yüksek dönme hızları gibi zor şartlara maruz kalan mekanizmalar ve rulmanlar için özel yağlar pazarlamaktadır. Sogelub'un müşterileri dünya yüzeyinde beş kıtada yüzden fazla ülkeye yayılmıştır. Şirket üretiminin yüzde sekseninden fazlasını ihraç etmektedir. iki bin beşten beri I S O on dört bin bir belgesine sahip olan Sogelub, teknolojisini yenilikçi çözümleriyle insana ve çevreye uygun olarak geliştirmektedir. Sogelub'un tecrübesi, sanayici müşterilerinin dikkatlerinin kendi ana faaliyet alanlarına yoğunlaşmasını sağlar. Sogelub, araştırma, geliştirme ve yenilik.